Bekliyor olabilir sağ solda.
I'm just calling to say I.
Jett sen buraya mı çıkacaksın kanka?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte dereceli maçta Jett karakteri oynayacağız. Bakalım nasıl bir oynayacak.
Var var.
İki var.
Çok iyi lan. Vurun.
Vur vur.
Sağlı sollu.
Vurdum yirmi.
Ah be.
Aa geldi bir tanesi.
Döndüm ben de.
Elbow Omen girmiş olabilir.
O elbow tarafı.
Geliyor.
Luka var mıydı?
Info yok.
Low H P. yedi jet.
Hookah kaldı tekrar.
Bak bak bak.
Helal lan.
Arkadaşın
Reyna'nın yaptığı
Jett kanka
gibi oyun.
salaklığı görüyor musun?
orada hiç beklemiyordum gireceğini, o yüzden attım.
Yok söyledim kanka.
Sorry.
Sıkıntı yok.
Beyler döndüm yine.
Reyna bir şey yapman lazım.
City gelecek. Gelebilir yani.
Farkındayım ondan ya.
Side arkası. Helal lan Baki.
O sen kal istiyorsan oğlum biraz.
Lamba girdi adam.
İstiyorsan hemen açık ben çıksın istiyorsan.
Lamba girdi Baki. City her yerine geçmiştir.
Öldü. Tamam öldü. Helalsin sen be. Lan ikisi ne yapıyor orada ya?
Ama markası bekliyor A P ya.
Yusuf yüz yirmi beş vurdum Cypher'a. Abi Frenzy ile adamları ben alıyorum. Salaklar alıyor. Çok Sen sen. Sağından geldi ama. Güzel düşürdü.
Girerler, kuruyor.
Bir girmişler girmişler.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Last tamam.
Kanka o da şortta, o da şortta.
Short geçmiş.
Çözün bunu.
Ha, şey altta altta. Hook altında.
Şey alt üç ve üç ve üç.
Kanka side arkası bir tane de elbow. Side içi var. Elbow biri. Bir city bir elbow.
Elbow'a yüz yirmi vurdum.
Bir düşman kaldı.
Can aldı elbow elbow.
Last elbow yüz elli can.
Canı fazla.
Kalan son oyun.
Ben ne yapayım?
Gözlerini kapatalım.
Can lazım Sage. Kurduktan sonra can bas.
Bir düşman kaldı.
Heaven bir.
Even the race.
Heaven sağdaydı.
Düşman kaldı.
yetmiş vurdum.
Yakındaydı.
Bekli olabilir. Sağ sola bak. Sağına bak.
Körüm kanka dur.
Hamam var, dikkat edin.
Ya baitliyor diye sağa baktım, soldan çıktı. Çok iyisin Yusuf.
Ananı ne vurdum.
Bak nasıl vurdun da güzel, iyi ki de vurdun yani. Sen nesin Yusuf ha? Professional player in the world ha?
Diyor bana diyorum ben de ama.
Gel gel long. Long'dan oynayacağız oyunu.
Yusuf sol olabilir. Yusuf hayatımı kurtardın ha. Elimde tuzak.
Sen rahat olsana kardeş.
Adamsın sen ya. Kurtarıcım Yusuf.
Böyle oyuna geri döneriz belki biz de. Böyle delikanlıyız yani. Bloklama beni. Bloklama, çık çık sal. Koş sal buraya.
üç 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 üç. Adam. İki city gelecek. Dikkatli ol.
Koş Baki.
Kanka ne yapıyorsunuz siz site'de? Ne yapabilirim?
Low adam, koş üstüne. Koş. Low bayağı low. Smoke içi Heaven altıydı. Şey.
Hemen solunda.
Ayakta son oyun. Bir düşman kaldı.
Ultin ultin.
Kaldır kaldır.
Ayakta kalan son oyun.
Sen de koç. Helalsin sen ya.
Ne görecekler ki?
Hamam açılmıştır.
Düşman görüldü.
Site'de. Öldü mü?
Smoke içi adam.
Bir lamba daha, bir lamba daha.
Mermi yok. Last lamba.
Ne?
Bomba sende boss. Bomba sende boss.
Girmeyelim oraya bence ya. Ama dikkat et kanka.
Döndürebilirsiniz. Heaven bir var.
Hani koş da sağ soluna bak. Ben long'tan gidiyorum. Haberin olsun. A W P, long'da A W P. Kanka çabuk oyna daha dönecek. At tepkiyi saydan maydan. Yusuf sen oynayacaksın.
Ne görecek?
Kalabalık bura. Bir lamba var.
Lamba Reyna. Helal. Bir T P var.
Can lazım bana. Kanka kurmanız lazım artık. Ne yapıyorsunuz oğlum orada?
Yok yok.
Arkadan geldi bir tanesi. Hamama bak, hamama baksana birisi.
C T öldü.
Can bas bana.
on saniye.
Ha, elimde tuzak vardı.
Helal. Koruyun adamı.
Çok sıkıştık ya.
Körüm.
Gelirim.
yüz kırk üç kanka.
Aga arka.
Yeşil de olabilir o.
Biraz
Helal.
Ben kamera atacağım. Üşütmeyeceğim.
Koş o adam üstüne. A P mesela. Koş direkt koş. Infoyu aldı. Ben koşuyorum. seksen geride oyna.
T P geldi. Şey, Uka'ya dikkat. Uka'ya dikkat.
Bir daha T P olabilir. Bir daha T P olabilir. Bekle.
Çıktı çıktı çıktı.
City. Last City.
City City.
Nice.
Deşte, deşte, deşte vur onu. Bravo.
Helal Baki. Yavaş oynayın, satmayın.
Göster Cypher göster.
Bekle
Uka bir
Kafa attım.
bekle.
Kafa attım.
C T bir.
Cypher kafaydı.
Bekle.
Cypher kafaydı.
Uka bir C T bir.
Cypher'ın canı off. yüz otuz vurmuşum.
Çok adamı.
Evet, Cypher o kadar. Long'da iniyor.
Reyna C T'de.
Dön Yusuf sen. Sen sen.
Ay long'da C T'den çıktı ama.
Ya mal mısın ya? Döndü Yusuf. T P attı. T P attı adam.
T P attı.
Reyna mesela orada niye gittin kanka longa? Bana onu cevaplar mısın? Yeşilde adam. yüz on yedi kanka. Helal sana. Helal Reyna. Böyle devam et kanka, tamam.
Yani kanka nasıl kazanalım ya? Nasıl kazanalım? Ya çok güzel.
Bir T P var.
Lambada kanka trade.
İki hamam, iki hamam, iki hamam.
Kafa vurdum lambaya. Lambaya kafa vurdum.
Başla Baki lambaya. Smoke içi lan.
Aga.
Ya kankacım ya.
Yani benim yapabileceğim şey.
Heaven'da. Yok.
Kanka bir videonun daha sonuna geldik. Böyle geri zekalı adamlar olduğu sürece oyun hiçbir şekilde dönmez. Ee, gerçekten dönmez. Hani bilmiyorum ya neden. üç kaçtı adamlar? iki kişi miydi adamlar? üç iki idik. Yani orada pushlamasının bir mantığı yok. Hiçbir mantığı yok. Bekliyoruz, adamları bekliyoruz. Ama adam pushladı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Oynamayı bilmiyor.
Sizleri seviyorum. Bay bay.